Ayın altında kağnılar gidiyordu. Kağnılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru.
Nâzım Hikmet, memleketimden insan manzaralarını bin dokuz yüz kırk bir yılında Bursa Hapishanesi'nde yazar. Bu muhteşem eserde Kurtuluş Savaşımızın kahramanlarını ve kahramanlıklarını içeren Kuvayi Milliye Destanı da vardır. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Ayın altında kağnılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru diye gelip geçen dizeler bir anlamda cephelerdeki ve hayatımızdaki kadınlarımıza saygı duruşudur adeta. Büyük Usta manzaralar ve destanda anlattığı insanların yarısını tanımıştır. Diğerleri de gerçeklerle örülen hayal ürünleridir. Ardı ardına sıralanan dizelerde komşularından başkasını tanımamış insanlar da gelip geçer. Cesaret, çile, cephe ve kadın gücü de. Nâzım Hikmet eserin sunumunda bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz kırk bire kadar Türkiye tarihinin ana resimlerini göstermeye çalıştım diyecektir.
Ayın altında kağnılar gidiyordu. Kağnılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta, sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kağnılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayakları altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız.
Şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde, harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru.
Dünyada hiçbir ulusun kadını, ulusunu kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Yeryüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.